Acıyla çocuğunu aldırmayı düşünecek, sonra vazgeçecek, fakat sakat doğması ihtimali üzerine bir ay sonra yine test yapma kararı verecek. Yonca doğurup doğurmama konusunda kararsız kalıp bir an çocuğunu aldırmayı düşünecek. Derya Yonca'nın haline acıyacak ve durumu Hançer'e anlatacak. Hançer Yonca'nın en kötü anında yanında olacak ve Yonca Hançer'in bu iyilikleri karşısında ezilerek ona yanlış yaptığını düşünecek, olan biteni Hançer'e anlatacaktır. Ve böylelikle Beyza'nın yaptıkları meydana çıkacak. Beyza'nın yaptıkları sabrımızı taşırıyor diyorsanız videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Cihan bu kadar da fazla diyerekten Beyza'yı konaktan def etmek isteyecek. Ama bu sefer Nusret devreye girecek. Nusret, tapusunu kendisinde olduğunu ve gerekirse kendilerini onun atacağını söyleyerek tehditlerini sürdürecektir. Cihan olan biteni duyduğu an, annesi ile düşman kesilecektir. Mukadder, tüm kararları kendi başına vermenin ne kadar yanlış olduğunu oğlunu cezalandırırken aslında kendisini de cezalandırdığını anlayacaktır. Kanalımıza abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın.